Sorularımıza kaldığımız yerden hemen devam edelim. A B C üçgeni verilmiş size arkadaşlar. Yine bir A B C üçgeninde size A D uzunluğunu ne olarak vermiş? Açıortay olarak vermiş. A B uzunluğu x artı bir birim, A C uzunluğu iki x eksi bir birim olarak verilmiş ve size başka bir bilgi daha verilmiş. B D'nin B D'nin D C'ye oranı iki bölü üçtür. Buna göre sizden neyi istiyor? A C uzunluğunu istiyor. A C uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Şimdi A B'nin uzunluğunun x artı birin iki x eksi bire oranı ne olacakmış arkadaşlar? ikinin üçe oranı. Zaten B D uzunluğuyla D C uzunluğunun oranını ne vermiş? iki bölü üç vermiş. Demek ki A B uzunluğuyla A C uzunluğunun oranı da ne olması gerekiyor? iki bölü üç olması gerekiyor. Burada yapmam gereken şey yine aynı. İçler dışlar çarpımından üç parantezinde x artı bir eşittir iki parantezinde iki x eksi bir. İfadeyi içeriye dağıtırsanız üç x artı üç eşittir dört x eksi iki. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. üç x'i karşıya atıp eksi ikiyi sol tarafa alırsam x'in kendisini ne buluyorum? beş buluyorum. Benden neyi istiyor? A C uzunluğunu istiyor. Peki ben A C uzunluğuna ne demiştim? iki x eksi bir. Demek ki x gördüğüm yere artık ne yazmam gerekiyor? beş eksi bir, on eksi birden cevabımı dokuz buluyorum. Mantık şu: A D açıortay, iç açıortay, A B'nin uzunluğunun A C uzunluğuna oranı, B D'nin uzunluğunun D C'ye uzunluğuna oranının ne olması gerekiyormuş? iki bölü üç olması gerekiyormuş. X artı bir bölü iki x eksi birin iki bölü üç olması için yapmam gereken şey neydi? İçler dışlar çarpımı. Parantez dışındaki ifademi tekrar içeriye dağıttım. Bundan sonra yaptığım şey bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafaydı ve ben ne buldum? X'i beş buldum. X'i beş bulduktan sonra istediği kenar hangisi ise x'in değerini götürüp orada yerine yazmam gerekiyor. Hemen devam edelim. Yeni bir tane sorumuzla. Size yine bir A B C üçgeni veriliyor.
Yine A D uzunluğunu ne olarak vermiş? Açıortay vermiş. A B C üçgeninde A B C üçgeninde A D uzunluğum neymiş arkadaşlar? Açı ortay. Hangi bilgileri vermiş bize? A B uzunluğunu altı, A C uzunluğunu sekiz ve B C uzunluğunun tamamını yedi birim vermiş. Sizden A D'nin uzunluğunu istiyor. Yani açıortayın uzunluğunu istiyor. Zaten bildiğimiz bir tane formül vardı açıortay uzunluğu ile ilgili. Yine bir A B C üçgeni. A D açıortay, e, X diyelim, M ya da A B diyelim. M N dersek x'in karesi eşittir A çarpı B eksi M çarpı neydi? Formülümüz de burada arkadaşlar, ona göre çözümünü yapalım. Şimdi öncelikle benim bir kenarını bulmam gerekiyor. Çünkü B C'nin tamamını yedi birim vermiş. Ben buraya x dersem burası yedi eksi x olur. Çünkü tamamını topladığımda yine yedi birim olması gerekiyor. O zaman altının x oranı eşit olacak sekizin yedi eksi x oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız altı kere yedi kırk iki eksi altı x eşittir sekiz x. At bunu bu tarafa. kırk iki eşittir ne geliyor arkadaşlar? on dört x. X'in burada ne buldum ben? üç buldum. Çünkü her iki tarafı ne yaptım? on dörde böldüm arkadaşlar. Yani artık B D uzunluğumun tamamı üç birim. D C uzunluğunun tamamı yediden üç çıkarırsam dört birim. Peki bana ne istiyor? X kare istiyor. X karenin formülü neydi? altı çarpı sekiz eksi üç çarpı dört arkadaşlar. X kare eşittir altı kere sekiz kırk sekiz eksi on ikiden x kare eşittir otuz altı çıkıyor. Benim her iki tarafın karekökünü almam gerekiyor. Karekökünü alırsam x'in değerini ne buluyorum arkadaşlar? altı bulmuş oluyorum. Zaten ne yaptık? İki tane formülden faydalandık. Başka hiçbir şey yapmadık. B D, B C uzunluğunun tamamını yedi birim verdiği için benim iki uzunluğu da ayrı ayrı bulmam gerekiyor. B D uzunluğuna x deyip D C uzunluğuna da yedi eksi x demem gerekiyor. Çünkü tamamını topladığımda yine ne olması gerekiyor? yedi birim olması gerekiyor. altının x oranı sekizin yedi eksi x'e oranı birbirine eşit olması gerekiyor. Bu eşitliği çözdüğümde x'in değerini üç bulmuş oluyorum. üç bulduktan sonra götürüp yerine yazmak zorundayım. B D uzunluğunu üç birim, D C uzunluğunu da dört birim bulmuş oluyorum. Zaten formülümü şuraya yazmıştım. A D uzunluğu yani açıortayın uzunluğunun karesi A B uzunluğuyla A C uzunluğunu çarpıp B D uzunluğuyla D C uzunluğunu çarpıp birbirinden çıkarmam gerekiyor. X kareyi ne buluyorum arkadaşlar? otuz altı. Buradan sonra yapmam gereken şey karekök almak. Çünkü x kare otuz altı ise hangi değerin karesi otuz altıdır dediğimde x'i ne buluyorum arkadaşlar? altı. Hemen bir tane daha soru çözelim. Yine bir A B C üçgenimiz var. A B C üçgeni A D uzunluğu neymiş arkadaşlar? Açı ortay. Açı ortay size A B uzunluğunu iki x artı dört vermiş. A C uzunluğunu on iki birim vermiş. X artı iki x vermiş arkadaşlar. Şimdi bildiğim formül zaten belli. A B uzunluğunu B D uzunluğuna bölmem gerekiyor. iki x artı dördün x artı ikiye oranı eşit olacakmış on ikinin x oranı. Buradan sonra yapmam gereken şey içler dışlar çarpımı ama işim birazcık zorlaşacak. X kareli terimler işin içine gireceği için benim bakacağım şey, şey, e, şu. Alttaki ifadenin bir katı var mı yukarıda? Ya da yukarıdaki bir ifadenin katı var mı aşağıda? Var. Üstteki ifadeyi iki parantezine alırsam x artı iki kalıyor. Aşağıda da x artı iki vardı zaten. Bu eşittir on iki x bölü x olacak. X artı ikiler birbirini götürdüğünde geriye kalan ifadem iki bölü bir eşittir on iki bölü x. Bundan sonra yapmam gereken şey neydi? İçler dışlar çarpımı. iki x eşittir on iki ise x'in kendisini ne buluyorum arkadaşlar? altı bulmuş oluyorum. Konu çok basit. Zaten formülden başka hiçbir şey yapmıyoruz. A B'nin oranının B D'ye oranı, A C'nin oranının D C'ye oranı sabit ve bunlar birbirine eşittir diyoruz. Buradan sonra yapmam gereken şey şu. Aslında içler dışlar çarpımı yaparsam x kareli terimler devreye gireceği için biraz işim zorlaşabilir. Onun için baktım. Yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadenin iki katı. Yukarıdaki ifade iki ortak parantezine aldığımda aşağıdaki ifadeyle birbirini sadeleştiriyor. Ve iki eşittir on iki bölü x olduğu için içler dışlar çarpımından x'i terimine buluyorum. Ben altı buluyorum.